Ya ben bundan aldım ama neden aldığımı hatırlamıyorum.
Problemimiz. <laughs> İyilik, sağlık, dostlar, ceza, rap yapar.
Ha? Evet.
Daha işim var.
Ben çok yoruldum.
İşin var daha. Yorulma. Hadi. Çok vakit kaybediyorsun ya. Biraz seri ya. Biraz seri ya.
Herkese merhaba. Dyson'ı aldık, temizlik malzemelerimizi de yüklendik, karavana geldik. Karavanımızı evin önüne getirdik dün. Karavanı bir temizleyelim, toparlayalım, tatile hazırlayalım istedik. Böyle olunca tatillerde çok rahat ediyoruz. Az ve öz eşyayla tatile gitmeye hedeflendik. Yani az ve öz eşyayla tatile gitmeyi hedefledik bu sene. Bakalım ev minimalde tutacağız eşyalarımızı. Her yeri böyle hani temizleyip minimal eşyalarımızı yükleyip gideceğiz tatilimize. Çok heyecanlıyım.
Ama tabii can da var bu minimallikte yani. Onun eşyaları da var.
Evet, neden minimal tutuyorsunuz derseniz çünkü Can'ın eşyaları çok fazla olduğu için, daha önceliğimiz Can olduğu için Can'ın eşyaları var. Kendimiz de minimal tutacağız. Ama Can'ı da bir şekilde minimal tutabiliriz yani, sıkıntı
Bakalım göreceğiz.
olmaz. Evet, tamam, peki.
İyi hadi başlayalım. Ne yapacağız şimdi? Neler temizleyeceğiz?
Hadi başlayalım.
Bana görev şey yap.
Şimdi ben video Ahmetcan çekmeden önce hemen şu iki dolabı boşalttım. Böyle yatağın üstüne attırdım. Şimdi şu dolapların içini bir temizleyelim. Ondan sonra arkadaki dolabın içini temizleyelim.
Hı hı.
Şu yukarıları falan silelim. Tepeleri falan silelim istiyorum.
Tamam, tepeler yukarılar bende.
Ondan sonra dolap kapakları falan. Hani her yeri silelim. Peki reklam olacak ama <laughs> temizliğimizi bununla yapacağız, Sleepy.
Evet.
Bu da yeni çıkmış. Yani yeni değil de ben bunu ilk defa aldım. Arap sabunlu. Bakalım bunu deneyeceğim. Diğeri güzel kokuyor ama beni biraz bu ara şey yapmaya başladı. Ağır gelmeye başladı o beyaz sabun kokusu.
Kokusu.
O yüzden bu sefer bunu deneyelim dedim. Bakalım bir de bunu da deneyeceğiz şimdi.
Yani Dyson ve Sleepy ile.
Dyson ve Sleepy ile karavanı temizleyeceğiz. Aynen.
Okey. Hadi başlayalım.
Haydi başlayalım.
Ne olmuş? Siyah. Ben tavanlara başlıyorum.
Ya. Hı. Burada bir şey oldu.
Şimdi burada bir tane motokaravan vardı. Biz geldik ya, motokaravan var bir tane burada.
Hı? Hı?
Alarmı tutturdu.
Hı?
Şöyle durmadı yani, hiç durmuyor. Biz geldikten sonra oldu bilmiyorum da.
Şimdi bu temiz. Yatağı en son geçiririm.
Evet ya her şeyi bitirelim ondan sonra.
Hayır şey yani. Şimdi yapmayacağım. Yola çıkmadan önce yatağı yapacağım.
Ha, okey.
İyice hiç tozlanmasın.
Sen bilirsin.
Zaten burada olacak ya o gece de. Hemen o gece yaparım yatağı.
Bunlar hiç batmamış. Evet. Şeyler çok tozlu ve kirli. Göstereceğim şimdi. Şu aralar var ya.
Nereler?
Şunlar.
Evet, oralar hep öyle duruyor.
Oralar kötü. Şey diyeceğim, biz hemen silmeye başladık. Dyson hiç kullanmadım ya. Dyson'ı bir süpürsene dolapların içine.
Ben önce aldım Dyson'ı sonra.
Ben direkt giriştim valla.
Neyse boş ver.
Fren testi. Fren testi yapıldı ya.
Hepsi
Ben karavana bir girdim. Aman Allah'ım. Astığın şeyler yere düşmüş hep.
Ha, evet şey yok.
Ne yok.
Işığı askıdaki.
Düşmüştür aşağıya.
Düşmüştür evet.
Çok sert fren yapıyorlar herhalde.
Ya ben bundan aldım ama neden aldığımı hatırlamıyorum.
Sabunluk değil mi?
Evet ama var sabun.
<laughs> İşte bizim problemimiz. <laughs> Almak için almışsın demek ki Ceren'cim. Bu yastıklar eve mi gidecek? Kırlentleri. Karavan hiç böyle temizlememiştik.
Nasıl?
Bu kadar detaylı.
Temizledik ya geçen sene de.
Geçen sene karavanı aldık çünkü Görüş. Aldığımız için temizledik. <laughs> Bunu?
Tut.
Mola vakti mi?
Evet. Aloş'umun pastası.
Krokanlı. Buz gibi ha, ne güzel gider şimdi. Vay. Zafer mi açıyoruz?
Bir de Zafer Ramazan'ımız var.
Şekere şeker yüklemesi.
Evet. Biraz öyle olacak.
Teşekkürler.
Aa.
Ne oldu? Üstüme iyilik, sağlık, dostlar, ceza, rap yapar.
Heh. Evet işte. Hatırladım.
Pasta yiyince beynim yine geldi.
<laughs> İnşallah.
Zafer gibisi yok. Zafer götüreceğim şeye. Bu ne olmuş ya?
Koza zafer.
Kızarmış. Ne dökülmüş?
Yaban mersini oraya koydum, işte eridi ya o yüzden.
Aa, ben de diyorum arabada niye mor mor şeyler var? Arabada da morlu bir şey vardı.
Yaban mersini.
Peçete. Arabada ne işi var onun?
Arabaya götürdüm dün.
Eve giderken.
Attım ama. Olmamış, erimiş, çok kötü olmuş.
Bu köşeye mi?
Boyum yetmiyor ya. Benim şuraya bir çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım?
Nereye? Ben geleyim. Ne yapacağım? Arkaya mı indireceğim?
İndir bakayım, bunları düzelteyim.
Evet Ceruş Hanım bizi
Ya çekemem, buraya takılır.
Hayır.
ziyarete.
Yüksek olacak.
Kim gelmiş ya?
Aşağıya kullanmadığını koyacaksın.
Can Bey, Can Bey.
Hani arada bir aldıklarını koyacaksın aşağıya.
Ziyarete gelmiş bizim oğlan. Çık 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 çık.
Ötekilerini de şeye.
Çık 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 çık.
Ay, burası hiç düzelmiyor. Hep karışık, hep karışık.
Neresi o?
Burası. Evde lavabonun altı, burada fırının altı.
Kış babaya.
Ne?
Şimdi Can'ın ek gıda şeyleri işte var. Onları ayarlamam lazım.
Onları buzdolabına mı koyacağız?
Yulaf alacağız, irmik alacağız. Aa, irmik sipariş vereyim. Kahve. Çay getireyim buraya. Çayı unuttum ben. Biraz daha çaya ihtiyaç var.
Sen buraya şey koyacaksan ben bunları çıkartıyorum.
Ne?
Dedi ya dondurulmuş koyarız diye.
Evet, koyacağım. Tabii köfte möfte yapacağım. Orada onlar iyi oluyor. Tatile uğraşma. Yoruldun mu?
Hayır. Daha işim var.
Ben çok yoruldum.
İşin var daha. Yorulma. Görüşüyorum. Bu yaz umarım yangın çıkarmayız. Karavanda.
Aa bak. İyi ki hatırlattın.
Ne oldu?
Fırın tepsisi alacaktım.
Yine masraf çıktı arkadaş. Konuşmasam çıktık ya. Konuşmasam, şu dilimi tutsam, çenemi tutsam.
Çünkü bu karavan tepsisi küçük ya.
Hayatımıza devam ediyorduk.
Bir tık daha büyük karavan tepsisi alacağım bunu. Öf.
Hadi o zaman. Ben onları öne alayım, yerleri süpürelim gidelim. Hadi. Çok vakit kaybediyorsun ya. Biraz seri ya. Biraz seri ya.
Bana diyene bak. Bana diyene bak.
Televizyonu sildin mi?
Konuşamadım. Televizyonu sildim ama şurası lekeli kalmış.
Yalan mısın ya?
Neyse hadi kapatıyorum. Bay bay de.
Bay bay.
Şundan alacaktım ki. Unutmayalım. Alacağım. Şu çöp aşkım ya. Atılacak.
Ne?
Çöp. Tamam.
Şimdi sırt çantam var. Bu her türlü gidecek çünkü. Arabanın anahtarı oradaydı.
Şu.
Evet.
Şunu da içeyim ben, atalım. Evet, temizliğimiz bitti. Geldiğim durum çok içler acısı ve Can durmuyormuş, karnı acıkmış. O yüzden annem aradı bizi. Temizlik de bitmişti. Birkaç şeyimiz daha kaldı ama artık onlar sonraki seansa. Bir de bunun yerleşmesi var çünkü kıyafetlerimizi falan yerleştireceğiz gitmeden. O zaman yine bir üstünden geçeriz. Bu kadar. O zaman sonraki videolarda görüşürüz.
Bay bay.